Yaman, Yaman koş. Mira evleniyor.
Ne?
Ya acele et, engel ol kardeşim. Bir şey yap. Bırakma Mira'yı.
Adadaki geceden sonra hırs yapmış, Elif'e gitmiş.
İnanmam.
Mert'e söylemiş diyorum sana.
Yaman evleniyor yani.
Sana inadından evlenecek, ne olur bu aptallığa engel ol Mira. Yani gurur yapacak zaman değil. Hadi kalk git, bu nikaha izin verme. Yoksa ikiniz de ömür boyu vicdan azabı çekersiniz.
İşte bu be, işte bu geldi.
Ay yaşasın.
Ya 2 dakika bekleyebilir miyiz? Diğer şahit de gelmek üzeredir. Tabii.
Ne oluyor?
Kardeşim kusura bakma, ben sana yalan söyledim.
Aslında biz evleniyoruz.
Ne?
Ama sana Mira evleniyor dedik.
Mira'ya da senin evlendiğini söyledik.
Neden?
Ya birbirinizi ne kadar çok sevdiğinizi ispatlamanın başka bir yolunu bulamadık. Bu kim ya?
Yaman Koper. Benim.
Şurayı imzalar mısınız?
Kimden?
Bilmiyorum. Tebrikler.
Mutluluklar dilerim.
Daha önceden arayıp haber veremediğim için özür dilerim.
Ben aramazsın bile sanmıştım. Buna da şükür.
Affedersin, gerçekten önemli bir işim vardı.
Bana verdiğin sözlerden daha önemli olduğu kesin.
Ya gerçekten yerimden kıpırdayacak halde değildim.
Kötü bir şey mi oldu?
Boş ver, konuşmaya değmez.
Konuşmaya değmez ama beni ekmeğe değer. Sizin burada çıkmak böyle bir şey herhalde.
Elif, gerçekten özür dilerim. Gelecek durumda değildim. Eğer olsaydım gelirdim. Benim bir süre... Ya ben dağıldım. Biraz kafamı toplamam gerekiyor.
Yine Mira'yla ilgili bir durum mu?
Kusura bakma.
Vay vay vay, ucuz atlatmışsın toprağım.
Geçti gitti işte.
Geçmiş gitmiş, geçmiş gitmiş de giderken seni eşek cennetine götürmediğine dua et. İnsan gençken bana bir şey olmaz diye yaşar aslan. Ama felek var ya, genç yaşlı dinlemez, alır adamı götürür. Şunu görüyor musun bu iki tekerlekli? Bununla şaka olmaz. Motor bu. Başka bir şeye benzemez. Ölebilirdin ya. Allah'tan kaskını takmış ha.
Haklısın.
Halledebilirsin değil mi usta? Motor emanet.
Eski haline sokarız.
Günahımız ne kadar?
Hallederiz, takma kafanı. Al bak bakayım şunlara. Bak bak, iyi bak. Görüyor musun? Bunların hepsi aşırı hızdan, dikkatsizlikten. Motor bu, şakası olmaz. Başka bir şeye benzemez ya.
Ne zaman halledersin sen bunu?
Ya bunu halletmek kolay. Ya kafan kırılsaydı? Geri dönüş olmazdı bu işin.
Sen merak etme usta, ben sonra çekeceğim yine onun kulağını. Ne zaman hallolur?
Yarına kadar hallederiz. Ama söz vereceksin. Bir daha böyle hızlı motor sürmek yok. Tamam mı?
Tamam, sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah. Yarın görüşürüz.
Ulan herif 2 saat kafa ütüledi ama dedikleri doğru. Şişt. Bana bak. Ne oldu lan sana cüce? Sen kendini böyle savurmazdın.
Kendini bu kıza bu kadar kaptırma derken haklıydın. Seninle evlenmez, seninle olmaz. Sizin yolunuz belli, buradan öte size yol yok derken haklıydın. Hepsinde haklıydın. Allah kahretsin. Ben kördüm, ben aptaldım. Ben gözümün önündekini görmedim. Kendimi kandırdım, kulaklarımı tıkadım. Gerçeği inkar ettim, al işte sonra böyle bir kaşık suda boğuluyorsun.
Ne oldu lan?
Ben her şeye rağmen ona gittim. Verdiğim bütün sözleri unuttum, her şeyi unuttum, hıyar gibi ona gittim. Kaybetmekten korkan benmişim. Ben bile bile attım kendimi bu ateşe, suç bende. Eşek gibi biliyordum. Aslanım bak bu kız çok güzel. Yaklaşma, çok seversin. Sonra söker yüreğini eline verir. Ona da dedim. Bak canımı yakarsın. Yakmam, bana güven dedi. Salak gibi inandım.
Sen aşık oldun oğlum.
Ben o iyi olsun diye çektim gittim onun hayatından. Peşimdeki toz dumana boğulmasın diye. Kendimden geçtim, ondan geçmedim. Aynı yalana 1000 kere kandım. Her seferinde, her seferinde yeniden inandım ona. O benden vazgeçti. Ulan sen kıza bitti dedin, o hemen koştu gitti o herifin kollarına. Kaç kere küçük düşürdün kendini. Bütün yazı beraber geçirdiler lan. 3 ay, 3 ay, 3. Ama sonra ne oldu? Karşıma çıktığı ilk anda ben yine başa sardım. Pişman oldum, uzak duramadım. Kalbini kırdım, üzdüm diye acı çektim. Adım attım da ne oldu? Ne oldu? Bu kas kafama gerçeği sokabilmek için daha ne olması gerekiyordu? Gözümle gördüm yetmedi. Evleniyor koş dediler, koştum. O kadar korktum ki onu kaybetmekten. Çok sevdim çünkü. Çok sevdim. Mira! Artık senden nefret ediyorum. Kafanda bitirdiysen bitirmişsindir. Eyvallah. Alay eder gibi çiçek yollamış bir de.
Bunlar analı kızlı maskara ettiler bizi, parmaklarını oynattılar.
Öyle kaçak oynamak yok. Gözlerime bak da söyle ne söyleyeceksen. Bir borç varsa yüzüme baka baka hesabını kes. Elbet bir gün bir yerde karşılaşırız. O zaman ödeşeceğiz bir şekilde.
Oğlum biri sana kazık mı attı? Yanına bırakmayacaksın. Şuraya bak be. Ulan Beylicelerin hurdalarına döndük resmen. Ağzımıza sıçtılar.
Yalan mı? Oğlum aylardır yüzünü bile görmediğim bir kadın için hastanelik oldum be. Canına yandım. İçine girsen de yanıyorsun, 1000 kilometre ötede olsan da. Ulan sen neyin hesabını soruyorsun da benim peşime adamlarını salıyorsun? Hesap sorması gereken biri varsa o benim be. Ulan ayaküstü uyduruk bir vedayla böyle küfreder gibi eline tutuşturulmuş bir zarfla falan tekmeyi yedik anasını satayım. Ona rağmen adamlık bende kalsın diye sesimi çıkartmadım. Ha sen hala... Ulan bunlar daha bizi tanımıyorlar aslanım. Bizim efendiliğimizi korkaklık zannediyorlar. Ama intikamsa intikam, can yakmaksa can yakmak. Kralını biliriz. Adamı bozmasınlar. Nereye oğlum?
İşim var.
Oğlum daha turu bitirmedik lan, içmeye gideceğiz. Yaman, bana bak, bir salaklık yapma.
Bu gece hiç bitmesin istiyorum. Hiç unutamayacağımız bir gece olsun. Gitmeden aklımızda kalacak bir gece.
Sırf 3 ay burada olmayacaksın diye istiyorsun. Kusura bakma ama böyle olmaz. Ya, bu çok ciddi bir karar aşkım. Benimle ilgili hiçbir kararın mecburiyetten olmamalı. Ben istemiyorum. Hızlı bir adım atmak yanlış olur bu süreçte.
Ülkeler arası siyasi bir karar vermiyoruz ki Yaman. Yani bu bizim alabileceğimiz bir karar. Kimseyi ilgilendirmez ki. Ayrıca ben kendi adıma yanlış olmayacağını biliyorum.
Lütfen beni zor durumda bırakma.
Ben Beren'e bakayım.
Mira.
Korkuyorum.
Ben hep yanındayım.
Beni bırakma lütfen.
Bu mümkün değil prenses. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Abi bu otele nasıl gidebilirim?
He. Biraz yürüyeceksin 200-250 metre ileride canım.
Sağ olasın.
Burası da iyice aşk yuvasıymış. Mira!
Mira.
Ne oluyor?
Pardon, birine benzettim de.
Beyefendi birine mi bakmıştınız?
Evet.
Bir dakika durur musunuz? Kimi aradınız?
İçeri söyleyeceğim kimi aradığımı.
Beyefendi! Beyefendi!
Mira Beylice hangi odada kalıyor?
Böyle bir misafirimiz yok efendim.
Beyefendi.
Bak da söylesene. Orkun Civanoğlu adında da olabilir kayıt.
Beyefendi lütfen.
Ya bırak. Baksana kardeşim.
Otelimizde kalmıyorlar efendim. Ayrıca misafirimiz olsalardı da böyle bilgiyi sizle paylaşamam.
Ya kes. Burada olduklarını biliyorum.
Beyefendi.
Mira!
Beyefendi çıkar mısınız?
Bırak! Bırak!
Beyefendi.
Mira!
Beyefendi.
Mira buradasınız biliyorum.
Çıkar mısınız?
Ya bırak çekil! Mira! Bırakın beni!
Beyefendi.
Mira!
Beyefendi.
Burada olduğunuzu biliyorum Mira! Ya memur bey. Memur bey burada kalıyorlar biliyorum ya. Bak bir konuşayım sonra direnmeden geleceğim size söz veriyorum.
Yürü.
Ya Mira! Mira!
Avukatın geldi, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Duyduklarım dışında bana söyleyeceğin bir şey var mı? Öfkemi dindirecek, sana hak vermemi sağlayacak ufacık bir şey var mı?
Düşünüyorum düşünüyorum aklım almıyor. Doluya koyuyorum almıyor. Boşa koyuyorum dolmuyor. Bir tane mantıklı açıklama yap bana. O otele niye gittin? Akla mantığa uygun bir sebep söyle bana.
Bildiğinden başka bir sebebi yok abi.
Ne yaptığını sanıyorsun oğlum sen? He? Otel basmak da ne demek? Eşkıya mısın sen? He? Kabadayı mısın? Serseri misin? Yakışıyor mu sana? Ne oluyor oğlum sana? Benim tanıdığım adam bu değil. Sen kimsin? Kız gittiyse gitmiştir. Sizin bir ilişkiniz vardı, bitti. Artık arkasından konuşmak da, peşinden koşmak da, bela olmak da erkekliğe sığmaz. Ayrılığı sindiremiyorsan aşık olmayacaksın. Acısını kaldıramıyorsan kimseye kalbini açmayacaksın. Ha sinirlerine hakim olamıyorsan da tıpış tıpış gidip tedavi olacaksın. Ha biriyle bir sorunun varsa da konuşacaksın. Sadece konuşacaksın. O da karşı taraf istiyorsa, istemiyorsa bitmiştir. Zorlamayacaksın. Sen bu musun? Ha? Bu musun sen? Söyle bana, söyle. Bugüne kadar savunduğum adam nerede? Söyle ki bırakayım yakanı. Söyle, herkesin bahsettiği gibi bir adam mı olmak istiyorsun?
Benim kanımda olanı değiştiremezsin abi. Ben böyleyim.
Onları orada bulsaydın ne olacaktı? Tozlu derili, vahşi geldi, yine yumruklarıyla konuştu, gitti diyeceklerdi arkandan.
Abi bir şey yapmayacaktım. Gözlerinin içine baka baka söyleyecektim ne söyleyeceksem. İkisinin de gözlerinin içine baka baka söyleyecektim.
Söylemeyeceksin. Yüz yüze gelmeyeceksin onlarla. Kendine mukayyet olacaksın Yaman. Ben böyleyim deyip kenara çekilemezsin. Öyleysen de değişmeyi öğreneceksin. Göz göre göre hata yapmana izin veremem ki. Ailemi korumak benim görevim. Sen de benim ailemden olduğunu inkar etmediğin sürece benim korumamdasın. İşine geliyorsa. Yaza kadar da bütün boş vakitlerini yine şirkette geçireceksin. Eğer şirkette iş yoksa da benim yanıma geleceksin, ben sana iş ayarlayacağım. Anladın mı beni?
Tamam abi.
Delikanlıysan aptal değilsin. Kafanın içindekileri öfkene değil, iyiliğe çalıştıracaksın. Giden gittiyse geçmiş ola, gitmiştir. Arkasından koşsan ne yazar? Gözlerinin içine bakıp içindekileri kussan ne yazar? Sen yoluna bakacaksın. Bu dakikadan itibaren artık mantıklı biri gibi davranacaksın. Başka bir aptallık yapmanı istemiyorum. İşte o kadar.
Bitti mi abi?
Bitti. Hadi anca gidersin.
Abin senin odanda. Ya ben de gelebilir miyim? Sessizliğini evet olarak algılıyorum. Niyetimi biliyorsun sonuçta. Küsmedin değil mi? Ya vallahi de billahi de bak benim bir günahım yok. Ya kardeşim bak beni biliyorsun ya kardeşini biliyorsun. Eline attığı şeyi kurutuyor işte. Evren benim düzenimi böyle kurmuş. Ya kimsenin bir günahı yok. Yaman.
Ne oldu? Yedin mi fırçanı?
Ya kes ya.
Gitme gitme üstüne ya.
Oğlum ben senin iyiliğin için söylüyorum.
Ya başlama yine.
Oğlum şu derslerine kafayı çalıştırdığın kadar hinliğe biraz çalıştırsana. Yani oyun mu oynuyorlar? Kralını oynayacaksın. Acı mı verdiler? İflahlarını keseceksin oğlum.
Hayır hayır şiddet yok.
Ha şiddet değil. Şiddet değil ama saksıyı çalıştır aslanım biraz. Yani intikamsa yavaş yavaş alacaksın. Şimdi sen gitsen o çocuğa bir yumruk vursan onun acısı bir dakikada geçer. Ama adam ne yaptı? Mira'yı senin elinden aldı. Bir ömür boyu acı çekeceksin. Mira desen bir çiçekle kapattı hesabı.
Ya iyi de efendilik bizde kalsın.
Vallahi o zaman sırtınıza semer vuran çok olur.
Yo. O devir kapandı artık.
Oğlum öyle bir şey yap ki tek yumruk atmadan nakavt et. Yani senden sonra bir araya gelseler bile aralarında hep sen ol. Sen de paşa paşa yoluna git.